Ama e, bakalım Demir abi ve Seher cephesinde neler oluyor? Dün e, sürpriz bir çıkış yaptı Demir abi. Seher'e karşı duyguları olduğunu söyledi. Seher'de bir konuşalım dedi. Konuştular. Bakalım ne karar verdiler, çağıralım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi Allah, sizi sormalı. Haberler sizde. Bir merak bekliyoruz. Şöyle bir baktım da kapıdan gelişinize, şurada durduktan sonra. Yani böyle bir yakıştılar değil mi Şendoğan abi? Yakıştıran var mı? Alkışla ölçelim.
Yakıştırıyorum, ben yakıştırdım.
Bu sizi etkilemesin. Bu bizim sadece naçizane görüşümüz. Bilmiyorum artık, karar sizin tabii.
Zuhal abla, e, ben eve gittim programdan sonra. YouTube'a bir baktım. Bilmiyordum e, geçmişte neler olduğunu e, Demir Bey hakkında.
Hmm.
Baktım işte.
Ha, geçmiş bölümleri mi izledin?
Evet.
Ha.
Demir Bey hep kendine aşık gösterdi programda. Ben gerçekten kendime e, özel hissetmiyorum şu an. Yani hiç konuşmadım. Gerçekten yani yok, fazla konuşmadık.
Konuşmadın.
Zaten e, ben işim vardı dün. Konuşmadık ama gittim, baktım, gördüm, izledim. Bana öyle geldi.
Hmm. Yani bana özel bir durum değil.
Aynen öyle.
Zaten bunu daha evvel de...
Hep bunları yaptı yani. Bilmiyorum, beni
Bir şey söyleyeceğim Zuhal Hanım.
ikna edebilir misiniz?
Geçmişe
Bir şey
Gerçekten
bakma, geleceğe bak kızım, huzurlu olursun.
söyleyebilir miyim? Yanlış anlama da şimdi burada sen ne tür bir şey bekliyorsun?
daha fazlası bekliyordum.
Hayır hayır, ne tür bir şey bekliyorsun? Burada olan imkanlar bu. Demir Bey'in yapabileceği şey bu yani. En fazla burada kalkıp hani senden hoşlandığını söyleyebilir. Başka ne yapabilir ki burada?
Bunu ben onu e, aslında hiç beklemiyordum,
Ne tür bir şey bekliyorsun? Ben onu anlamadım.
Hayır hayır, onu demek istemiyor.
tamam mı? Onu hiç beklemiyordum ama gerçekten bunu bu açıklamayı yaptı.
Şimdi...
Ben sevdim, beğendim. Hoşuma gitti yani, yalan yok.
Ha, sevdim beğendim, hoşuna gitti.
Evet ama bir özel bir şey bekliyorum. Bir özel bir şey istiyorum. Daha fazlası istiyorum.
Yani şöyle özetleyeyim. Sen Demir abi beğeniyorsun, hoşlanıyorsun ama geçmişindeki yaşanmışlıkları senin kafanı
Aynen.
Güven,
karıştırdı.
Aynen.
güvenle ilgili yani burada hani ben daha önce e, dün dedim ya bu sefer temkinli davranacağım diye.
Evet, bir evlilik teklifinde bulunmuştu.
E, YouTube'dan izlemiş e, benim daha önceki buradaki taliplerimle olan diyaloğumu E, ve orada işte bir güvenle ilgili bir sıkıntı oluştu tabii doğal olarak. Hak veriyorum, haklı.
Hak veriyorum der Demir abi. Ee, Seher'e hak veren var mı? Eyvah, Muhammed konuşacak.
Ben Seher'e hak vermiyorum. Yani şu şekilde hak vermiyorum. Şimdi madem bu kadar duygular hissediyorsun, e, niye geçmişi izliyorsun? Yani önün...
Duygulardan bahsetmedim ki ben.
Ya bak şurada, evet doğru, sen bak şurada şu konuda sana hak veriyorum. Demir abinin bu konuda yani geçmişe dair izlediğin şeylere dair kendini savunacak bir yanı yok. Elle tutunur bir yanı yok.
Hı hı.
Burada hak veriyorum sana.
Aynen.
Ama onlarla ilgili değil de seninle ilgili elle tutulur ne bulabilirim diye çabala sen. Ne bulabilirim? Mesela yaş farkını gözetmeksizin sana bir açıklama yaptı. Bu senin için yaptığı büyük bir bir şey. Bunu göz önünde bulundurabilirsin mesela.
Ben de bir şey.
Konuşma.
Gamze bir şey diyecek.
Normal bir şey yani. <laughs> O kadar fazla değil.
Hani yaşayabileceğiniz mutluluklar varken geçmişe takılıp yok ediyorsun yani.
Yok ben e, geçmişe e, karışmıyorum. Yani e, şey özel bir şey bekliyorum ben Zuhal abla.
Ya şimdi Seher
Sadece bu
Özel.
özel bir şey bekliyor.
kadar.
Ben tabii e, Muhammed'e katılıyorum. Teşekkür de ediyorum arkadaşlarıma, Serkan'a da, e, size de, hepinize.
Rica ederim.
E, ilk defa loca beni <laughs> e, tam destekledi bugün. Gerçekten sevindim. Şimdi haklı. Ben e, temkinli davranıyorum. Özel bir şey bekliyorum ama ben onu şimdi zamana yaymak istiyorum.
Hmm.
E, mesela biz dün burada kına vardı. E, Seher de kınada e, izlemek istedi beraber. Dolayısıyla çok sohbet edemedik.
Evet.
Seher buradaydı. Konuşamadık. E, dolayısıyla e, konuşmaya devam edeceğiz. E, istiyor ki ona özel hissettireyim. Ama bunu eğer izin verirse, zamana da yayarsa göstereceğim ben tabii. Ondan sonra da kendi kararını verecek.
Hmm.
Ee, bu arada size de teşekkür ediyorum.
Mantıklı.
Bizi yakıştırdınız.
Mantıklı yani. Estağfurullah. Ben gördüğümü söyledim sadece yani.
Ama mesela eğer Ümit'ciğim sakıncası yoksa ilk özel şeyi yapabilir miyim izin verirseniz?
Aa, yoksa
Işıkları da biraz kısarsak.
alalım ışıkları.
Bir slow keskin bıçak olabilir varsa, bir mahsuru yoksa.
Vay.
Geldim yarım, kaldım yarım. Neydi ne oldu şu tez canım? Ertelendim hayattan, gittim yarım. Derken bugün olmazsa olur yarın. Kendim Kaçar yarim keskin bıçak. Nerede bende o yürek yardan cayacak. Kendimden kaçar yarim keskin bıçak. Nerede bende o yürek yardan cayacak. Hep köşe bucak.
Evet. Nasıldı Seher'e soralım. İlk özel hamle geldi Demir abiden.
Evet, iyi. Sevdim.
Sevdin.
Sevdim.
Güzel. Sevmiş.
Evet, sevdim.
Bize müsaade.
Size müsaade tabii ki.
Size de başarılar.
Müsaade sizindir. Teşekkür ederim. Bakalım güzel haberlerle karşılaşmak üzere tekrar diyorum.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.